Gündem Özel'e 9. Bölge Eskişehir Eczacılar Odası Başkanı Metin Kamış katıldı. Pandemi sürecinde sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde önemli görevler üstlenen eczacılar salgın süresince vatandaşlara önemli tavsiyelerde de bulundular. Kamış bu dönemi değerlendirdi.
Halkla iç içeyiz. Sürekli bir temas halindeyiz. Yani hasta aile hekimine gittiğinde doktoruna soramadığı şeyleri gelip bize soruyor.
Evet.
Yani bizi aileden biri gibi görüyor. Hep söylerim. Yani gelini geliyor, kayınvalidesini şikayet ediyor. Kayınvalidesi geliyor, gelini şikayet ediyor. Ama bizden laf çıkmayacağını biliyorlar. Bizi o kadar yakın görüyorlar ki.
Sırdaş.
Evet, aynen öyle. Biz mahallenin abisiyiz, kardeşiyiz. Hem en bilgili, aynen, hem bilgi danışabileceği kişiyiz her konuda, özellikle sağlık konusunda.
Sağlık danışmanısınız.
Biz mahallenin esnafıyız. Yani en önde gelen esnafıyız diyebilirim.
Hı hı. O anlamda baktığımızda mesela gece rahatsızlandık. Hemen bir nöbetçi eczaneye gideriz mesela. Hepimiz öyle yaparız. İşte şu rahatsızlığım var, ne tavsiye edersiniz diye bir sorarız eczacılara. O anlamda da ilk danışacağımız kişiler olarak eczacılar geliyor işin başında. Bu salgın döneminde de mesela neler bizi bu salgından uzak tutabilir, tavsiyeler konusunda eczacıların da düşünceleri çok önemli olduğu için hemen onlara gittik biz mesela.
Doğru söylüyorsun.
O anlamda da önemli hizmetleri var. Peki bir sıkıntı yaşandı mı bu süreç içerisinde? Mesela aile hekimliği, vatandaş ve o sıralar biliyorsunuz aile hekimliği çok fazla işin içerisine giremedi. Ama ilaç yazım konusunda işte raporlu ilaçlar yazılması konusu vardı. Onlar hükümet tarafından bir süre uzatıldı raporlu ilaçların verilmesi konusunda. Bu konuda bir sıkıntı yaşadınız mı Sayın Başkan?
Tabii sürecin başlangıcında çok sıkıntı yaşadık. Örneğin aile hekimleri sadece raporlu, Sosyal Güvenlik Kurumu sadece raporlu reçetelerin bizler tarafından karşılanacağını öngörmüştü.
Hı.
Aile hekimlerinin bir kısmı bu süreçte sanki raporlu ilaçlar değil de başka ilaçları da hani ağrı kesicisi olsun, rutinde kullandığı mide ilaçları olsun, onların da yazmayacağı gibi anlayıp hastaları direkt bize yönlendirdiler.
Evet, evet.
O bir geçiş aşamasında bazı sıkıntılar yaşadık açıkçası. Vatandaşlarımız da mağdur oldu. Ama sonraki süreçte her kurum kendi arasında irtibatta olduğu için bu süreci atlattık. Şu anda da Sosyal Güvenlik Kurumu'nda medula sisteminde kronik rahatsızlığı olan raporların 1 Ocak itibariyle bitmiş olsa dahi 30 Eylül tarihine kadar uzatıldı.
Kamış, eczacıların yaşadıkları sıkıntı ve talepleri de dile getirdi.
Enflasyon yıllık bazda Belli bir oranda artıyor. Tabii. Hepimizin bildiği gibi. Bizim de eczaneler olarak giderlerimiz artıyor haliyle. Bu süreçte ilaca zam olarak değil de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun işte eczanelere vereceği reçete başı bedel olsun, ilaç hizmet bedeli olsun, bunların arttırılması yönünde taleplerimiz oluyor.
Tabii tabii.
Haklı olarak. Çünkü bizim ilaçtan başka karımız yok. İlacın da fiyatını belirleyen devlet, o fiyatın haricinde bir fiyata satamıyorsunuz. Zaten Avrupa'daki en ucuz ilaç Türkiye'de şu anda. Yani o bir ilacı aynısını Hollanda'da ve Almanya'da çok daha pahalıya alabiliyorsunuz. Aynı ilaç aynı dozda. Bu sebeple protokol görüşmelerinde eczacılar basına çıktığında sanki şöyle bir algı oluşuyor. İşte eczacılar yine para istiyor, işte eczacılar yine ağlıyor gibi tabir edilen şeyler oluyor. Aslında bu tamamen bizim Sosyal Güvenlik Kurumumuzdan olan hakkımızı istiyoruz. Yani biz bir reçete başı bedelde enflasyon oranında güncelleme istiyoruz. Bu çok fazla bir şey değil. Sonuçta kiramız da, personel giderlerimiz de, işte SSK primlerinde o oranda artmış.
Tabii tabii tabii.
Biz de o oranda arttırmasını istiyoruz. Başka bir talebimiz olmuyor yani.
Peki ilgili kurumla ödenekler konusunda sıkıntılar yaşıyor musunuz?
Ödeme konusunda şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu ile ilgili bir sıkıntımız yok.